Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kıbrıslı taraflar ve garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'nin de katılımıyla beş artı bir formatındaki gayri resmi Kıbrıs konulu konferans yirmi yedi yirmi dokuz Nisan'da Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi'nde gerçekleştirildi. Konferansa Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres başkanlık etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tatar, Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Lideri Nikos Anastasiadis, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ve İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab heyet başkanları olarak konferansa katıldı. Kıbrıs Türk tarafı, bin dokuz yüz altmış sekizde başlayan ve bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana federasyon odaklı devam eden Kıbrıs müzakerelerinin artık yeni bir zeminde yürütülmesi yönündeki iradesini Cenevre'deki gayri resmi Kıbrıs konferansında gösterdi. Özellikle Ekim iki bin yirmide Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın seçilmesiyle Kıbrıs Türk tarafı, Türkiye'nin de desteğiyle, Kıbrıs'ta egemen eşitlik temelinde, yan yana yaşayan iki devletli çözüm modeliyle ilgili kararlı duruşunu sürdürdü. Cumhurbaşkanı Tatar ve heyeti, başta Birleşmiş Milletler yetkilileri olmak üzere, bir araya geldikleri tüm muhataplarına bu yeni politikayı haklı sebepleriyle anlattı. Kıbrıs Türk tarafı ve Türkiye, konferans öncesinde belirledikleri ve tüm muhataplarına da ilettikleri yeni vizyonu, Cenevre'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'e sundu. Birleşmiş Milletler'in yanı sıra İngiltere'de Türk tarafının bu yeni politikasını, bu politikanın altında yatan haklı sebepleri ve Kıbrıs Türk halkının yıllardır uğradığı haksız muameleyi dinleme fırsatı buldu. Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan ise müzakerelerde elli üç yıldır süregelen uzlaşmaz tavırlarından geri adım atmadı. Cumhurbaşkanı Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in taraflara yolladığı davet mektubunda yer alan yaratıcı fikirlerle gelme çağrısını da göz önünde bulundurarak, Kıbrıs'ta kalıcı çözüm için Guterres'e altı maddeden oluşan bir öneri sundu. Önerinin ilk maddesinde, Kıbrıslı Türkler ve Rumların eşit uluslararası statüsünün ve egemen eşitliğinin güvence altına alındığı bir kararın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kabul edilmesi için Genel Sekretere inisiyatif alma çağrısı yer aldı. Böyle bir kararın mevcut iki devlet arasında işbirliğine dayalı bir ilişki kurulması için yeni bir temel oluşturacağı da öneride belirtilirken, tarafların egemen eşitliğini ve eşit uluslararası statüsünün sağlanmasıyla Birleşmiş Milletler himayesinde, sonuç odaklı ve belli bir zaman aralığına dayalı müzakerelere başlanabileceği de belirtildi. Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndüğünde düzenlediği basın toplantısında da Cenevre'de görüşlerini Birleşmiş Milletler'e ve ilgili taraflara ifade ettiklerini ve bu yeni fikirlerinin dünya basınında da yer bulduğunu açıkladı.
Cenevre'deki çıkışlarını bir dönüm noktası olduğunu kaydeden Tatar, Kıbrıs Türk tarafının federal anlaşma için elli senedir yaptığı fedakarlıklar ve önünün açılması için bu adımın atılması gerektiğini, eğer masada iki eşit taraf oturmazsa orada adil bir çözümün çıkması imkansız olduğunu da dile getirdi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.